Bir otoparkta ilk 2 saat için park ücreti 8 liradır. 2 saatten sonraki her yarım saatte 0,75 lira olmaktadır. Burada bir kelime hatası var. Akmaktadır derken 0,75 lira yazıyormuş demek ki. Bir nevi taksi ücreti gibi. Gönül Hanım aracını bu otoparka saat 15.45'te bırakıp 20.15'te aldığına göre Gönül Hanım otoparka ne kadar ödeme yapmıştır? Şimdi bu Gönül'ün aracının ne kadar saat kaldığını bulmamız lazım. Ama ilk önce ilk 2 saat için 8 lira para ödeyecek. Peki 15.45'te gelen Gönül 2 saat kalsaydı saat kaç olurdu? Saat 17.45 olurdu. Yani saat 17.45'e kadar Gönül 8 lira para verdi. Ama Gönül'ün arabası 20.15'e kadar kalmış. Yani akşam 8 çeyrek. 20.15 ile 17.45 arasında ne kadar saat fark var? Bir 8 lira verdi. Bir de şu aradaki fark kadar 75 kuruş, 75 kuruş verecek. Çıkartıyoruz, 15'ten 45 çıkmaz. Biliyorsunuz şuradan bir saat aldık. Buraya verdik. 1 saat 60 dakika. 60 artı 15 75. 2 saat 30 dakika. Evet. 2 saat 30 dakika kaç dakika eder? 2 saat 120 dakika. Çünkü 1 saat 60 dakika. 2 saat 120, bir de 30 dakikamız var. Neden dakikaya çevirdiniz öğretmenim? Çünkü her yarım saatte bir para atıyormuş. 150 dakika. Yarım saat demek 30 dakika demek. 150 dakikanın içerisinde kaç tane 30 var? Kaç defa para atacak? 150 her 30'da bir para atacak. 5 kez para atacak. 5 defa para yazılacak Gönül'ün arabasına. 5 defa, her defasında ne kadar para yazıyor? 0,75. Bir defasında 0,75 atarsa 5 defasında daha ne kadar para verecek bu kadın? Evet, 1, 2, 1, 2, 3,75. Zaten 8 lira 2 saat için vermişti. Bir de 3,75 verdi. 8 artı 3 tam kısımlar 11. Bir de 75 kuruş var. 11 lira 75 kuruş. Cevap Adana. Ahmet 273 sayfalık bir kitabı her gün bir önceki günden 7 sayfa fazla okuyarak 7 günde bitirmiştir. Hemen yazalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, 4, 5, 6, 7.
Şimdi her gün kaç okuduğunu bilmiyoruz. Ve Ahmet'in ikinci gün kaç sayfa okuduğunu sormuş. Bildiğimiz tek şey 7 günün sonunda toplamda 273 sayfa kitap okudu. Ve her defasında bir önceki günden 7 sayfa fazla okudu. Birinci günü bilmediğimiz için x okusun. İkinci gün 7 fazlaysa x artı 7. Üçüncü gün 7'den 7 fazlaysa 7 artı 7 14. Dördüncü gün 10'dan da 7 fazlaysa 14 artı 7 21. Beşinci gün 28. Altıncı gün 10'dan da 7 fazlaysa 28 artı 7 35. Yedinci gün 10'dan da 7 fazlaysa 35 artı 7 42. Yani bunların hepsinin toplamı ne olacakmış? 273 olacakmış. Bir kere burada bilinmeyenleri ayrı toplarsın, bilinenleri ayrı toplarsın. Toplamda 7 günümüz olduğu için 7 tane x'imiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu bir yazdım. Bir de kim var? Şöyle ayrı bir yere yazayım. Bir de kim var? Sayılar var. Sayıları toplayalım. 7 okumuş, 21. Toplayarak gidiyorum. 42, 28 daha 70, 35 daha 105, 105, 42 daha 147. Yani adamın okuduğu, adam dediğim Ahmet. Ahmet bir 7x okumuş, bilmiyoruz. Bir de bildiğimiz bir şey var ki o 7'ler. 7'ler 147 sayfa etmiş oluyor. Şurayı bilmediğimiz için kapatıyorum. Soru işareti. Kime 147 eklersem 273 olur. 273'ten 147 pardon çıkartırsak toplamanın tersi çıkarma. Demek ki şurası 126'ymış. Yani demek ki 7x 126'ymış. Daima bir taneyi bulursunuz. Bunu unutmayın. Aksi söylenmediği müddetçe bir sayıyla bir harf çarpımı halindedir. 7 tanesi 126 ise bu 7'lerin birini bulmam lazım. Neden? Çünkü ikinci günü ancak bir x'i bulup ona 7 eklersem bulabilirim. Gördük mü? Bir x'i bulacağım, ona 7 ekleyeceğim ki ikinci günü bulayım. 126 7'ye böleyim bakalım. Bir tane x kaçmış? Evet, 1x 18 çıktı. İlk gün 18 okumuş. İkinci gün 18 artı 7 25 okur. Cevap Denizli. Bitti. Matematik öğretmeni her derste 5 soru soruyor. Ve soruyu çözebilen öğrencilere artı 5, çözemeyenlere ise eksi 8 puan vermektedir. Bir hafta sonunda puanı pozitif olan öğrencilere hediye verecek. Haftada 5 saat matematik. Hemen hesaplayalım. Bir ders 1 saatte 5 soru soran matematikçi 5 saatlik derste bütün bir hafta boyunca kaç soru sormuş olur? 5 kere 5 25. Yani bu adamlar 25 tane soruya muhatap olmak zorundalar. Evet. Sıla ilk 3 saatlik derste hemen yazalım. 1 saatte 5 soru çözülürse 3 saatlik derste 5 kere 3 15. 15 tane soru gitti bile.
Sıla 15 sorunun 7'sini doğru cevapladıysa 15 eksi 7, 8'ini yanlış cevaplamıştır. Bu şekilde problemlerde hemen verilenlerden yola çıkıp bir şeyler yapın. 7 doğrusu 8 yanlışı olan Sıla'nın hafta sonunda hediye alabilmesi için en az kaç soruyu doğru cevaplamalıdır? Sıla her soruya cevap vermiştir. Bir kere ilk önce bu ilk 3 saatte bizim Sıla'nın puanı kaç? 7 doğru için her soru için 5 puan alan Sıla 7 doğru için 7 kere 5 35 puan aldı. Yalnız yanlışları da var Sıla'nın. Nasıl hesapladım? 7'si doğruysa 8'i yanlıştır. Puanları gidecek. Bir soru için 8 puanı gidiyormuş. Gerçekten matematikçi zalimmiş yani. 8 soru için 8 çarpı 8 64 puanı gitti. Şu an 3 saatlik ders sonunda 35 aldı, 64 verdi. Küçük bir sayıdan kendinden daha büyük bir sayı çıkartırken işlemin işareti, sonucun işareti eksiyle başlar. 64'ten 35 çıkarın. Eksi 29 puanı var. Buna göre düşünüyoruz şimdi. Sıla'nın pozitife geçmesi için en az 30 puan alması lazım. Çünkü 29 puan daha alırsa 0 olur. 0 pozitif bir sayı değildir. En azından bir 30 alması lazım. Yani geriye kaç soru kaldı? 25 soru vardı. 15'ini çözdüler. 25 eksi 15, 10 tane soru kaldı. Bu 10 sorudan şıkları deneyerek gidebiliriz. Yani bayağı bir çözmesi gerekiyor. Çünkü aldığı puan, alınan puan, verilen puanla giden puan arasında fark var ve giden puan daha fazla. O yüzden diyelim ki 8 tane soru cevap doğru cevaplamış olsa 8 kere 5 bir soru için 47 ama 8 soruyu doğru cevaplamak demek 10 eksi 8 2 soruyu yanlış cevaplamak demektir. Yanlış için 8 puanı gidecek. 2 kere 8 eksi 16 puanı gitti. 40 eksi 16 24. 24 bana yetmez. En az 30 lazım. 24 eklesen gene negatif. O zaman en azından 9 soruyu doğru cevaplamalı ki hesaplayalım. 8 yetmediyse bir arttır. 9 soru. 9 soru doğru cevapsa 9 kere 5 45 puan alacak. 9 soru doğruysa 10 soru kalmıştı. Biri yanlıştır o zaman. 1 çarpı 8 8 puana gidecek. Ah işte 45 eksi 8 37 puan. Zaten eksi 29'dum. Az önce ne dedim? 30 puan alması lazım dedim. Fazla bile almış oluyor. Kaç puan alıyor? Pozitife geçmiş oluyor. Yani en azından 9 puan, 9 soru daha doğru yapması gerek. Cevap bu olur. Bir dalgıç denizden yüksekliği 5 metre olan bir tekneden dalış yaparak denizde 26 metre dibe inerek birkaç fotoğraf çektikten sonra 7 metre yükselmiş ve tekrar 15 metre daha dibe ilerlemiştir. Şöyle bir kayık varmış. Şimdi kayık çizelim.
Denizden yüksekliği 5 metre. Teknede de arkadaşı varmış dalgıcın. Buna göre bu dalgıcın teknedeki arkadaşıyla arasındaki mesafe kaç metredir? 26 metre dibe iniyor. 26 biliyorsunuz deniz seviyesi 0. Dibe iniyorsa burası nedir? Eksi 26'dır. 7 metre yükseliyorsa 26'dan 7 çıkarın. Eksi 19. metreye geliyor. Ve tekrar 15 metre daha dibe inmiştir. Eksi 19. 19'dum zaten. 15 daha aşağı indim. Zaten eksi 19. 19 lira borcum var gibi düşün. 15 daha borçlandım. Eksi 34. Eksi 19. Eksi 15. Eksi 34'e geldik. Peki aradaki mesafe nedir? Adam sıfırın, yani teknedeki arkadaşı sıfırın üzerinde 5'te. Bense yani dalgıç olsam sıfırın altında 34'teyim. Önce 34 metre yukarıya çıkacağım ki sıfıra geleyim. Sonra 5 metre daha yukarı çıkacağım. Toplamda 34 artı 5, 39. Cevap Denizli. Eksi 12 derecede muhafaza edilen bir yiyeceği Nilgün Hanım oda sıcaklığına çıkararak çözülmeye bırakmıştır. Oda sıcaklığında sıcaklığı her yarım saatte 1 derece artıyor. Yiyeceğin 4 saat sonunda çözülmediğini gören Nilgün Hanım mikrodalga fırına koyarak sıcaklığı artı 10 dereceye ayarlamıştır. Mikrodalga fırını 3 dakikada yiyeceğin sıcaklığını 2 derece arttırdığına göre fırın kaç dakika açık kalmıştır? İlk önce oda sıcaklığında ne kadar, hangi dereceye geldiğini bulalım. Yarım saatte 1 derece artarsa 1 saatte 2 tane yarım olduğuna göre 2 derece artar. Peki kaç saat çözündürmeye çalışmış? 4 saat. 1 saatte 2 derece ise 4 saatte 4 kere 2 8 derece artacak bizim bu yiyeceğimiz. Eksi 12 idi. 8 ekledik. Eksi 4 derece. Eksi 12. 12 lira borcum varmış. 8'ini ödemişim. Hala borçluyum 4. 4 dereceye geldi en fazla. Eksi 4'e. Ve mikrodalgaya koymaya karar veriyor. Mikrodalgayı artı 10 ayarladığına göre sıcaklığın artı 10'a gelmesini istiyor. Ben mesela şöyle termometre çizersem eksi 4'teyim. 10'a gelmem lazım. Ne kadar yükselmem lazım? 4 derece buradan, 10 derece buradan. Toplamda 4 artı 10, 14 derece yükselmesi lazım sıcaklığın. Mikrodalga fırınsa bu 14 dereceyi 2 derece. Her 3 dakikada bir 2 derece olacak şekilde artırıyor. Yani biz 2 2 artacağız. 14 artması için kaç? 2 geçmesi lazım. 14 bölü 2. 7 defa. 7 defa 2 artması lazım. 2 derece artması için kaç dakika geçiyormuş? Bir defada 3 dakika. Peki 7 defada 7 kere 3, 21 dakika açık kalacak. Cevap Bursa.
Evet, oldukça kolay bir soru. Yerden 20 metre yükseklikten bırakılan bir balon dakikada 10 metre yükseliyor. Yerden 20 metre yükseklikte ise artı 20'dedir yükseklikte. Bu balonun 5 dakika sonra yerden yüksekliği kaç metre olur? Zaten 20 metre yükseklikteymiş. Şurası yer olsun. Her defasında 10-10 yükselecek. Kaç dakikada? 5 dakikada. 1 dakikada 5, 10 yükselirse 5 dakikada 50 yükselir. Zaten 20'deydi. 20 artı 50, 70 metre. Cevap Adana. Bir günün ortalama sıcaklığı bulunurken o gündeki en yüksek ve en düşük sıcaklığın ortalaması alınır. Zaten ortalamanın mantığı budur. Toplayıp veri adedine bölmek, aritmetik ortalamayı hatırlayın. Buna göre Siirt'te bir gün en yüksek sıcaklık 15 derece iken aynı gün en düşük sıcaklık 3 derece olarak ölçülmüş. Bugünün ortalama sıcaklığı. Madem söyledim, ben söyleneni yaparım. Bunları diyor topla diyor. 18. Kaç adet var? 1, 2 adet veri var. 18 bölü 2, 9. Aritmetik ortalamanın mantığı budur. Toplayıp veri adedine bölme. 2 veri var. 15 ile 3. Cevap 9. Bir fırında çalışan kartal zamanında teslim ettiği her bir ekmek siparişi için haftalık ücretini ek olarak 3 lira almaktadır. Zamanında teslim edemediği her ekmek içinse haftalık ücretinden 5 lira kesilmektedir. Evet, kartal zor durumda, daha çok kesiliyormuş. Haftalık ücreti 500 lira olan kartal o hafta 60 siparişi zamanında teslim etmiş. Hemen bulalım. Bir tanesini zamanında teslim ettiğinde ne kadar alıyormuş? 3 lira. Yani artı 3. 60 tanesi için 180 lira ek aldı. Yalnız 20 tanesini ise zamanında teslim edememiş. Bir tanesini zamanında teslim edemeyince ne kadar kesiliyormuş? 5. Eksi 5 diyebiliriz. 20 tanesi için 20 çarpı 5 100 lirası kesildi. Ama olsun, 180 kazandı, 100 kaybetti. Neticede 80 kazançta. 500 liraydı haftalığı. 80 kazanırsa cevabımız 580. Bitti. Fırın işleten Hayrettin Usta her gün evinden fırına yaya olarak gidip gelmektedir. Ev ile fırın arası 425 metre ise Hayrettin Usta 5 gün boyunca kaç metre yürümüş olur? Hayrettin Usta'nın evi, Hayrettin Usta'nın fırını olsun bu da.
Hayrettin Usta 425 metre yürüyor. Aynı zamanda 425 metre geri gidiyor. Çünkü evine geri gidecek bu adam, değil mi? O zaman bir günde ne kadar hareket ediyor? 425 gitti, 425 geri geldi. 850 metre hareket ediyor. Bunu 5 gün boyunca yapıyor. Bir günde 850 ise 5 günde oldukça basit bir ilkokul sorusu bile diyebiliriz. Ne kadar etti? 4250 metre hareket etti Hayrettin Usta. Bitti. Evet, bu seneyle ilgili güzel bir soru. 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayıdan rakamları farklı. Hemen böyle bazı şeylerin altını çizin. 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı. Bunu pozitif istiyor, bunu negatif istiyor. Çıkartırsa sonuç kaç olur? İlk önce 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayıyı bulalım. Bunun için 3 basamaklıların kimde başladığını bilmek yeterlidir. O en küçük olur. 99. 2 basamaklı en son sayı kiminle başlıyor? 3 basamaklılar 100. Demek ki en küçük pozitif tam sayı oymuş. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı. Negatiflerde de nasıl pozitiflerde 100 en küçükse 3 basamaklı, negatiflerde de eksi 100 en büyük 3 basamaklı negatif tam sayıdır. Ama rakamları farklı dediği için 100 alamayız. 101 onu da alamayız, rakamlar aynı. O zaman kimi alacağız biz? 102'yi alacağız. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı 102'ymiş. 100'den diyor, çıkart diyor. Kimdir o? 102'yi çıkartıyorum. İki işaret yan yana geldiği zaman parantez kaldırmam lazım. İşaret çarpımıyla yaparım. Tek işarete düşürdüm. Eksi çarpı eksi artı. 102'yi indim. 100 artı 102, 202. Evet, böylece sorularımızı bitirmiş olduk. Kolay gelsin.